Değerli müşterimiz, halıların kaça yıkandığından ziyade nasıl yıkandığını önemsemeniz durumunda, bu ve bunun gibi gerekli makinelere sahip olmadan ucuz fiyatla halı yıkayan firmalar tarafından mağdur edilmezsiniz. Unutmayın ki herhangi bir şeyin hem ucuz hem kaliteli olması mümkün değildir. Gördüğünüz bu makine halı dövme makinesidir. Yıkama öncesinde bu makineye verilen halılar dövme işleminden geçirilmektedir. Halıların tüy diplerinde hapsolmuş toz, toprak, kum gibi ağır materyaller gördüğünüz bu çıkıştan dökülmektedir. Dökülen pisliklerden anlaşılacağı üzere halıların gerçekten temiz olması için dövme işlemi çok önemlidir ve dövme makinesi olmayan yerlerde halı yıkatılmamalıdır. Ayrıca tüy, saç, kıl gibi hafif materyaller vakumlanarak toz torbalarına depolanmaktadır. Tüm bu pisliklerden arındırılmadan yıkanan halı asla temiz olmayacaktır. Kaliteli hizmet için bizi seçin. Güven Halı Temizleme.